Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün buraya gelmemin bir sebebi var. Bugün Barbar Orman'da The Mask'ın maskesini bulacağız. Şimdi diyorlar The Mask ne? The Mask ne hacı?
Kanka The Mask bir karakter.
The Mask'ın bir maskesi var. Yani The Mask takıyorsun. Hani Jim Carrey'nin filminde de vardı.
Evet.
Takıyor Jim Carrey fi- şeyde moruk filmde süper güçlere sahip oluyor. Birader böyle bir şey olabilir mi sence?
Bence olamaz.
Böyle bir şey. Yeşil surat oluyor lan. Hulk'un böyle sadece kafası olduğunu düşün.
Burnu ağzı var mı?
Böyle hareketler hareketler Tazmanya canavarı gibi dönüyor mönüyor falan. Bugün gideceğimiz yerde bu barbar ormanın kenarında The Mask'ı gördüğümü düşünüyorum. Bir maske var dedi bana bir abi. The Zeko'yu hatırlıyorsun değil mi Zeko abiyi?
Hatırlıyorum.
Zeko abi dedi ki bir tane maske var dedi. Bu barbar ormanın çevresinde dedi. O maskeyi sizle beraber bulacağız. Elimde meşale var. Meşale yakayım mı?
Yak kanka.
Minecraft meşalesi he. Böyle mi yanıyordu lan?
Kanka meşale gibi işte. Şu aşağı doğru tutacaksın galiba.
Oğlum dur. Heh.
Yandı.
Al kanka. Al. Gidiyoruz. Sence buralarda falan mıdır ki? Nerelerde demişti Zeko abi?
Kanka unuttum ben. Hatırlamıyorum. Ama doğru yerde olabiliriz.
Kanka maskeyi bulduktan sonra ne yapacağız? Ha bu arada mevzularda o maskeyi takmam için hani bir şey olduğu zaman Thanos'un eldiveni var ya, takıyorduk bir zaman videolarda çok eskiden.
Evet.
Aynı şekilde mevzularda da bu maskeyi takacağım. Devamı için, bu serinin devamı için on beş bin like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz like ve yorum ne kadar fazla gelirse bu seri devam edecek. Şale de çok sıcak. Gel bak Okan bir elini değil.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oğlum Minecraft meşalesi boru mu lan bu?
Elim yanıyor.
Bu boru mu birader? Minecraft meşalesi. Videoya yorum yazanlara beş tane yorumu ard arda yazana kalp atacağım. Ve yorum yapmaya çalışacağım. Yorumlara abanıyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar yorum bu videoların devamı demektir. Ne yazsınlar yoruma? Maske yazsınlar. Maske.
Maske evet.
Hadi gel. Gel hacı. Bu elektrik direklerin orada mı demişti ya Zeko? Ne demişti?
Elektrik direğinin yakınında dedi.
Hayır, kesinlikle girilmez denilen bir alan var demişti.
Evet evet.
Orada burada öyle bir yazı var mı? Burada ölüm tehlikesi yazıyor bak şurada.
Evet.
Burada ne yazıyor lan? Burası ama ne lan bu? Şey lan bu. Ele... Ne lan bu?
O orta direk Şaban.
Direkt değil mi bu?
Orta direk Şaban mı?
Oğlum bu direk var ya.
Hı.
Harbiden sıkıntılı, gel.
Hı.
Buralarda da yok lan. Baksana ağaç filan. Gel oğlum buralarda yok demek. Oğlum saldırı maldırı olmasın bize.
Ne saldırısı ya?
Ne bileyim oğlum, burası hep sıkıntılı bir orman ya. Gecenin köründe geliyoruz hep buraya. Ya her şey bizi buluyor ya. Bu ne lan? İnternet kablosu mu lan bu?
Ne?
İnternet kablosunun burada ne işi var oğlum? Mesaj mı lan yoksa bu? Yani erte her yerden çekeriz gibi bir şey mi?
Olabilir.
Aa burada bir boşluk var, gel. Burada bir şey var mı?
Yok. Göremedim.
Burası değil, burası değil. Bu ne amına? Oğlum burası ne? Baksana. Okan gel gel gel.
Oğlum Barbar Ormanı'nın bilinmedik yerleri de var. Güzel bir like gelsin çıkacağım buraya. Biliyorsun ben benim lakabım ne? Uncharted Berke moruk. Uncharted'daki Drake gibiyim. Neydi lan, Drake miydi? Drake dansı mıydı? Neydi lan adamın adı? Nate miydi? Nate değil mi?
Nate'li.
Oğlum şurası mı lan? Gel Okan gel. Gel tırman tırman.
Kanka bir dakika, oraya bir girmeyelim hemen ya.
Ya gel oğlum gel. Oğlum şurada bir delik var lan. Oğlum orada dur lan, siren kafa çıkar belki burada. Sesi duyuyor musun? Oğlum bu ne lan, gel lan. Oğlum ışık da kapandı lan.
Oğlum dur, panik yapma.
Lan no panik no panik de birader. Panik panik pandik yemeyelim burada. Bende kalp var, sende var mı?
Galiba.
Bak şurada şurada gel.
Nere?
Gel.
Geliyor mu oğlum?
Baksana.
Bura mı?
Abi izinsiz girilmez. Zeko'nun dediği yer değil mi bura?
Aa aynen.
Zeko'nun dediği yer burası bak. Nerede ki? Altta falan bir şey yok.
İçinde olabilir mi?
Yok oğlum bu altta yok. Aa yukarıda. Bak, oğlum baksana.
Oha.
Bu değil mi?
Evet.
Dur meşaleyi söndürüyorum. Al kanka meşaleyi. Kanka.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi sen de al. Ver kamerayı. Ver meşaleyi. Okan bunu taktıktan sonra beni öldürmezsin değil mi lan?
Yok kanka, neden öldüreyim?
Dövmezsin değil mi beni?
Yok canım.
Oğlum süper güçlerin olacak ya.
Tak tak.
Bir maske göstersene. Harbiden o maske bu maske birader.
Aynen.
Dzeko haklıymış. Niye bize söyledik kendisi yapmadı?
Bilmem kanka.
Ben de anlamadım birader, bir şeylik var.
Anlamadım. Neyse bir şey olmaz ya. Taksana bana.
Dur. Ver şunu bana kanka, çantayı.
Ah.
Çantayı ver bana. Oğlum tak lan tak.
Takıyorum kanka.
Tak tak. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan Okan ne oluyor oğlum? Lan Okan sana ne oluyor lan? Lan? Lan Okan ne oluyor? Lan Okan ne oluyor oğlum? Niye dönüp duruyorsun lan? Lan bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Lan çıkart lan. Lan çıkart. Oh. Oh. Okan kalk oğlum, kalk kalk şuraya gel gel. Al ne oldu lan?
Kanka, kanka bu olay anlatılmaz, yaşanır ya.
Oğlum bu sıkıntılı mıymış?
Abi bu ne abi? Bir taktım bunu kanka. Vallahi gel halı saha maçı yapalım ya.
Oğlum enerji çıkartması zor mu?
Kanka çıkmıyor, böyle bir değişik bir şeyi var bunun. Ne bileyim takınca böyle kanka. Nasıl söyleyeyim, kahve içersin ya enerji gelir.
He?
Aynı onun gibiydi. Bir maç yapasım geldi. Sonra oldu.
Özel güçler falan oldu mu öyle? Oğlum döndün lan, döndüğünü fark ettim. Değişik sesler çıkarttı.
Onları fark etmedim de kanka. En...
Sen ver bana bunu, ben evde deneyeyim ya.
Kanka bence destursuz takma onu ya.
Öyle diyorsun.
Öyle diyorum kesinlikle.
Başkaları da olsun mu? Yanında birileri olsun mu?
Olsun, kesin biri olsun yanımda.
Sen olmasan çıkartamıyordun değil mi?
Aynen öyle kanka. Çıkmıyordu.
Tamam birader ben bunu deniyorum. Al kanka.
Yapışıyor bir de. Haberin olsun aynen.
Yapışıyor. Slime gibi mi?
Slime gibi aynen.
Gençler ben bunu şimdi evde deneyeceğim. Bakalım. Gece üçte takayım hatta. Deneyeceğim bakalım neler olacak. Şimdi videoyu durduruyorum. Evde devam ki. Evet. Şu an maske elimde.
Gecenin köründe deniyorum. Hava karanlık. Zaten videoyu başlattığımızda da karanlıktı. Okan'ın başına neler geldi gördünüz. Bakalım şu gördüğünüz maskeyi ben taktıktan sonra ne olacak? Bakalım dönüşecek miyiz? Takıyorum aga. Kafa yeşil olacak mı? Süper güçlerimiz olacak mı? En büyük önemli soru bu. Hazırsanız takıyorum. Oha, salata turşusuna benzedim lan. Hemen şunu çıkartayım birader, bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu maskeyle mevzulara gitmemi istiyorsanız yoruma, like'a, abanın. Bununla beraber şov yaparız. Oğlum çok güçlü maske lan bu. Düşman eline geçtiği zaman çak çak. Düşünsene bu. Bir de Hulk'un eline geçiyor birader. Baksana. Yok, çok sıkıntılı bu. Gençler, ben videoyu burada kapatıyorum. Nefes nefese kaldım. Gerçekten Okan dediği gibi sıkıntılı bir maske. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Mask elimizde moruk. The Mask elimizde. Yanlışla yüzüme tutmayayım, birden yapışıyor. Mıknatıs gibi, mıknatıs gibi yapışıyor. Ahtapot gibi sanki böyle. Bu arada bu hafta efsane videolar gelecek. Cuma günü on sekiz sıfır sıfırda kanala pusun. E, oğlum bak yanlışla maskeyi tutuyordum yine. Efsane videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum.